Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. METİN2TR videomuzun yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün elimden geldiğince sizlere sıkmamaya çalıştım. Elimden geldiğince içerik çıkarmaya çalıştım. Yaptığım şeyleri gösterdim. Şükür sonunda eldiven çıkardık. Twitch'te yayından bizi takip eden bir dostumuzun petine efsun attık. Canınızı yerim. Videoya bir like, bir beğeni atarsanız sevinirim. Twitch yayınlarıma gelmeyi unutmayın. Twitch adresimi zaten aşağıda bulabilirsiniz. Buraya sağa sola yana bir yere koyarım. Neyse. Kendinize dikkat edin. Hadi videomuza geçelim.
Şincik. Şey yapacağız. Çarımı kasıyorum. 82 level. Bunu bir hani açım kaç açım var bilmiyorum, hesapladım. Daha yeni balık eventi vardı. Balık eventinden geldi zaten bunlar. Para vermedim. Kendi yaptığım sandıklar ki devamı var bunun yan karakterinde. Dedim bir kahramanlık madalyası yani, dedim niye olmasın kardeş. Hani kuşak da olur. Efsun da olur. Karayaz bu gözümüzü görme. <laughs> Demircilik kitabı çok güzel. Bir bom buradan geldi. Çok güzel ya. Maşallah. İkinci Efsun'u aldık. Titanımız var Efsun'dan, ancak onunla beraber Efsunlarız. Dem fasulyemiz var. Çok güzel. Yeşil iksir kullanıyoruz. Çar kastığımız için illaki gidiyor. İki açımlıklar devam ediyoruz. Şu an 3 Efsun 10 yeşil iksirimiz oldu. Bir liderin kitabı. Havai fişek topacı, bir madalya. Ah, aynen bu tecrübe yüzünden de lazım. Dördüncü Efsun geldi. Hey maşallah, Efsunların tanesini 25 M'den atsam. Yani şurası 1 won, 2 won. Şeyle, demirciyle beraber 2 won. Güzel, kutsama küresi de lazım, işimizi görür. Madalya görmez kanka. Son açımını da açtım. Yok. Ama güzel. Bir tane demircinin bu partta demircinin çıkması güzel oldu. Ben bir envanteri düzenleyeyim, toparlayayım, geliyorum. Evet. Şimdi üst üste binebilenlere böyle kritiği olsun, ne bileyim zeni olsun, bunu olsun. Hepsini arttırma zaten 6 tane vardı da bizde. Yine aldım bir 14 tane sandık. Şöyle bir birinden başlayalım. Delici. Tecrübe yüzüğü çok güzel baba. Kritiğin yanına koy şöyle. Ha. Bir tane daha Efsun. Efsun harbiden işimizi görür. Bir tane daha kuşak. Kuşak denemesi de yapacağız şimdi. Kutsama küresi. İki dikey mi diyor. Tecrübe çok güzel. Tecrübe bol bol çıkarsa daha iyi olur. Benim işime gelir. Hani gerçekten lazım olan bir materyal. 6 tane Efsun var bu arada. Çok güzel. Bir tane daha zen. Bir taneleri 7.5 M'den gidiyor. Hani Marmara. Ya işte bak bu olmaz kanka.
Bundan verme. Ondan verme. Ne verirsen ver. Lider kitabı ileri zamanında belki bir ihtimal. Oy, kuşak denemesi fena yapacağım ha. Hız iksiri o da olur. Efsun destesi 7 tane oldu. Çok güzelsin ya. Birleri vurayım. Ne çıktı? 2 tane zen çıktı. <laughs> Hesabı kitabı yaparız şimdi sizlerle beraber. Siyah at. 8. Efsun 50k. Şöyle bineğin üstüne bindim bilerek, hani sen söyle onun ismini kanka, iki dikey alan olsun diye bir tane vurdum. Ya yine karayaz çıktı. Arkadaş karayaz doldu hesap ha. Vallahi bak. Balık sandığı açıyorum kardeşim. Evet. Simya 5 saat 13 dakikası var. Neye atabilirim ben? Dur bir saniye arkadaşlar. Aha görmüyor musun? Atım var kanka. <laughs> Evet dostlarım, atları sildim ya. Oy çok güzel. Tecrübe puanı. Kritik. Tecrübe puanı. Cesaret pelerini. Hız iksiri. Güzel, hız iksiri de olur. Bir tane kahramanlık madalyasını artık görebilir miyiz? Yani at çıka çıka, at çıka çıka arkadaş. Ya bak işte kutsama kağıdı falan, bunları verme kanka. Onlar bizim için önemli şeyler değil. Haydi bakalım. Bir tık daha sandık aktarımı yaptım. Yetmez babından. Ama kahramanlık madalyasını göremiyoruz. Niyeyse. 20 tane yeşil iksir oldu. Hadi be gülüm. Hop. 9 efsun oldu. Bari bir tane daha şey verse demirci. Vallahi at çıkara çıkara bir yol oldu ya. Bir hal oldu içeri ya. Bunun ticareti var mıydı bunun? Yoktu herhalde ha. 7 arttırma. Yani bir tane arttırma geldi. 8, 9 efsun, bir arttırma, sınırsız at. Evet dostlarım, tekrardan artık son part. Elimde bakayım bir 2, 4, 7, 7 açım şey kaldı. Sandık kaldı. Yani çıkarsa çıkar, çıkmazsa sağlık olsun derim ben. Yani kötü bir açım olmadı bence. Şimdi hepsini onlarız. Zen de bir kuşak çıkması güzel. Şu kuşakları deneyeceğim birazdan. Bak ruh taşı artı olmaz kanka. Delici olur. Kritik olur. Delici olur. Yeşil olur. Hadi lan dursun açarım.
5K, 10, 10K, pelerin, kritik, hop, bir tane arttırma, 8 arttırma oldu. Oo, bir de şeyden gelecek, 90 levelin arttırmasından gelecek bir 10 tane. Havai fişek topacı, kritik, arttırma kağıdı 9 oldu, 10 oldu, 23 tane hız iksiri oldu. Son açımları açalım sizlerle beraber ve ruh taşı, madalya, yeşil efsun, yeşil efsun ne ya? Nesne efsunla tecrübe, hop, madalya çıkmadı. Buradan da Emir'e selamlar olsun. <clears throat> Her zaman iyidir bu pet. Emir'in kocası dedim mi ama bir günlük geldi. De saat gitsin. Buna protein yetiştiremeyiz. Neyse, bunu satmayayım. Neyse arkadaşlar, balık sandığı açımı bu kadardı. Şimdi şu efsunları bir sizlerle beraber tık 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 harcayalım. 4 tane şey olmuş. Ne onun ismi? Tecrübe yüzü olmuş. Sol üstte işliyor arkadaşlar. Bu yüzden hani bir nevi bunun için de açmıştım. Başka kayda değer hani bir kuşağım 120 dakikalık da böyle bir bu yeter ya. Bunu zaten orman için kullanacağım. Bunu şimdi sürgünde XP güzel geliyor maşallah. 95 yaparım. Kritik delicileri kullanmam. İleri zamanda 30'a 30 lazım olur. Zenler satılır zaten. Kötü ruhu da kendime kullanırım. BK'nın stoklarım. Şeyden çıkanlar da burada sandıktan. Neyse. Daha fazla uzun tutmayayım. Titan alıp geliyorum ben. Evet kardeşlerim, dostlarım. Şincik sizlerle beraber şu Titan'a bir artık sersem gelsin. Lütfen diyorum yani, artık başka bir şey demiyorum. Bak 10 tane efsun çıkarttık. Hani o kadar kuşak basacağız falan. Aa, bahanesi yani kanka. Şöyle bir tane vurdum. Ya bir tane sersem gelse 1.5 won ya. Vallahi 1.5 won ya. Millet auraya yansıtmak için hep arıyor. Ölümsüz şeytan hayvan. Hah tamam. 6. da geldi. Güzel. Şeytanın name falan da var. Şeytan ork. Ha işte. Atarız pazara kanka. Bundan kötü. Şimdi pazara atılacakları şöyle ben bir aktarayım kanka. Ardından sizlerle beraber ben hatta tutmayayım sizi. Bir gideyim şey deneyeyim. Kuşak deneyelim sizlerle. Şöyle bir cadı kestik kanka. Canavarım var. Öldürücü darbe. Sura taşı var. Kolyeyi bana attı. Çok güzel. Canını yerim. Ardından Korunma taşını arkadaş atmış. Kavramayı ona atmış. Ya ben alacağım. Aldım kanka yani daha ne bekleyebilirim ki. Fiesta diye bir arkadaşa burada bak kolye atmış. Sanırım farkında değil. Alabilirsem ben alayım kanka. Niye olmasın? Aldı herhalde ya. Sıkıntı yok kanka. Yani <clears throat> cadılar mühim. Bir kritik, bir canavar, bir kolye bizim işimizi gördü. Zımbaya da aktaralım. Direkt pazar hesabı olduğundan. Güzel. Hatta tecrübeleri de vereyim ben. İki tane de tecrübesi varmış. Güzel, güzel, güzel. 1-2 onlar ağır ağır. Basarız. Yani şöyle satılacakları şöyle aldım mıydı? Tamam, güzel. Artık şu kuşakları denemek istiyorum. Kombinasyona geldik. Ya ona iş çıkaramayacağız orası. Allah'ın emri. Ona şey yapamam. Şey diyemem. Zaten kesinlikle çıkmaz. Böyle giderse. Yani diyorum ya Allah'ın emri ona iş çıkaramayız yani. Neyse sağlık olsun. Ben pazarımı sallayayım. Ondan sonra videoya gireyim. Evet arkadaşlar şöyle bir tane deniz kızı sandığımız gitmiş. Onu atmıştım pazara. Aynen. Zenleri 8.5'tan, Titan'ı 1.30'dan. Şöyle bir hortlağım vardı. Envanterde duruyordu. Bunu 15M'den salladım. Sunzi'yi 2M'den, kutsama unutkanlıkları ve ruh vuruşu unutkanlığını 750'şer K'dan attım. Kutsama kağıtlarını birer M'den attım. 2.5 M'de öldürücü ve canavar taşları. Şöyle bir zehir var. Salaklanmalık. Hani pazar normalde premium vardı. Bitmiş. Pazar kapanmasın diye bunu atıyordum da bitmiş yani. Günü bitmiş. Şey yaptım işte. Yan çara geçtim. Yan çardan açtım. <clears throat> Bunun da büyülü keskinlik BK'sını okuyorum. Böyle ardından aradan geliştiriyorum. Ne satıldı? Kutsamalar gidiyor. Neyse arkadaşlar. Ben şamanı sürgüne çıkarayım. Tekrardan bir hasarımı gösteririm. 8K falan atıyorum. 60 levellik oyun silahıyla. Tekrardan videoya girerim. Hatta arkadaşlar ben kayda değer bir şey olduğunda videoya gireyim. Şimdi boştan yere video uzamasın. Doğrudur. Haydi bakalım. Şöyle iki tane çevirme hakkım olacak. Bir tane eldiven alabilirsem benim için kafi olacak. İnşallah. Hadi hop. Allah belanı versin ya.
Kaç oldu bu ya? Ya bir de böyle uzakta da durmuyor. Yakında bir yerinde duruyor. İçi gidiyor insanın bak. Bak işte. <laughs> Şerefsizsin oğlum. Arkadaşlar çarı şöyle sürgünde bıraktım. Ejder altının bir altı odası. Bu da işimi görüyor. 84. seviyeye doğru adım adım gidiyoruz. Bakalım. Slotların hepsi geldi. Olur olur. Ölmez ya. İşte burada farmladığım şey ise arkadaşlar, hani mama falan niyetim yok. Şöyle Leyla kular falan var. Zımbaya aktardım. Keşke aktarmadan önce gösterseydim iyiydi. İşte dediğim gibi şöyle leylaklar falan var. Leyla bitki yani, başka yani demir hazne, demir kutu falan düşerse onları alıyorum. Artı 4 cennet bilezik düşerse bunları alıyorum. 64 tane düşürmüştüm memleketim. <laughs> 2 tane 8 çıkardım 64 tane bilezikten. Ve 9 çıkmamıştı o 2 8'den. Birinde 8 işte, yani eğer ki bilezik elimde arttırma var, bilezikleri 8'e kadar yükseltebilme şansım olursa 5 efsun yapar direkt pazara aynı yine Titan misali 130'dan 120'den falan atarım satarım. Böyle yani arkadaşlar, şamanımız kasılıyor. Devam. Oranlarımı göstermem gerekirse sizlere şöyle nerede 35 ortalama varmış bak içeride. 35 ortalama az bir ortalama. 35 kritiği var. Ejderha hani şey hiçbir şebnemdir, zırtır zırtır basmadan ejderha yardım sağ olsun. O büyük fayda. Evet. Şimşek direncimiz. Şimşeğin gücü 2. Ateşin gücü var. Şimşek direnci aşağıda. Yok, yukarıda. Ha, buralarda. Tamam, pardon. 85 şimşeğim var. Simya kapalı. Şu an açtım. 91 şimşeğim oldu. 8 şimşek gücü oldu ayrıyetten. Şeytan da yukarıda olması lazım. 86'da şeytanım var. Yani 91'e 86. İşimi görüyor mu? Görüyor. Burada böyle kasılıyor kanka. Slot başı 100.000, 100.000, 98.000 de ben 100.000 diyorum. Şu komutanlardan 220.000, 220.000 geliyor. Ya işte güzel. Böyle kasmaya devam ediyor. 7K, 3K bilmem ne hasarla. 6K görüyor, 5.5 görüyor. Yani kanka bilgeliği yok. XP oranım 410 değil 310. Yapıya basınca 410'u ulaştırıyorum. Yapıyı şimdilik buralarda saklıyorum.
Daha çok ormanda basmayı düşünüyorum. Yani 95'ten 100'e daha kolay olsun diye. Neyse. Öyle işte arkadaşlar, hani beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Yani çark kasarsınız siz de böyle bitkileri toplayın. Kendinize çevrenin işte. Neyse uzatma.
Who I work for.
Dur video kaydını da alayım da.
To be honest, sometimes he's a jerk though.
Allah'ım çok şükür ya Rabbim, bir tane eldiven çıkardım ya. Şükür ya.
Damn, I wish I
Hadi
Yemin ediyorum var ya.
was an Indian storyteller, a shaman, or just a fisherman.
hayırlısı olsun. O kadar uğraştın ama bak herkes kalbinin ekmeğini yiyor.
Thousand years before Europe had entered in.
Abi çok uğraştım. Yemin ediyorum en az 17.
But irony, my grandma's my German kin.
çarkı çevirdim ya.
Blood is thick, a lot thicker than the skin it's in.
Şükür ya. Vallahi bak.
I'm all alone and I'm falling back in love again.
Şimdi ya benim şans sana güldü.
Know, but I'm in love again.
Vallahi senin şans sana güldü. Bak adamın kombinini de yaptık abi.
Love again, yeah, I'm falling back in love again. Love again, loving life, I'm in love again.
Harbiden dediği doğru çıktı.
Love again, yeah, I'm falling back in love again.
Evet dostlarım, tekrardan selamlar. Karşınızda şöyle bir petle 873 gün bekletilmiş bir, ya tövbe, 873 gün bir pete şimdi şey atacağız. Pet efsununu atacağız. Yayından arkadaş dedi sen atar mısın? Dedim atarım, sıkıntı yok. İşte getirdi falan. <clears throat> Atacağız. Şimdi bunu bir açtık. Baba 34 günlük temiz canavar talim berserker. Aynı benim pet işte. Şöyle bir çağıralım yanımıza. Hadley isimli bir pet. Tip. Şöyle bir bakalım. Şu an aynen 13.9 veriyor. Tip 6 zaten bu. Bunun oranının değişmesi için tekrar bir tip 6 ırt zırt getirmemiz lazım. Bekletilmiş olduğu için. Neyse. O'ya basalım. Ben topu P'ye basalım. Şuna gelelim. Ha, pet'i buraya koyuyoruz. Bunu otomatik koydu zaten. Ha, değiştir diyeceğiz. Okey. Şimdi 13.9 yani tip 8 de gelme şansı var. İnşallah tip 8 gelir daha çok. Şimdi HP'si kaç bunun? 13.9. 13.9. Tamam. Haydi bismillahirrahmanirrahim diyerekten arkadaşımızın şansına inşallah bir şey gelir. Hop. Hop. Tip 4. Oy bak bak. Tip 4 gen bile kaç HP veriyor bak. Ana. Ey maşallah. Bak 13.9'dan kaç oldu? Ben kendim kullana koyarım kanka bunu. <laughs> Dur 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 demiş. Aa, ne oldu ya Behçet abi? Neyse dur. Attık artık. Para etmez ya bence. Kanka etsin etmesin şu an oranı efsane bir şey.
Tip 4 bile 25 abi, tip 6'da bu, hele bir tip 8 düşünsene bunu. Canını yerim bu petin ben ya. Kanka bana benim olsun bu. <laughs> Neyse arkadaşlar, 60 olduk, video içerik çıksın dedim. Öyle yani, devam. Haydi bakalım şöyle bir pet efsununa çıkarırsak arkadaşın, yani yayındaki dostumuz diyeyim, ona <clears throat> efsun atacağız tekrar petine. Hadi bismillah diyerekten hop çevirdik. Geliyor mu? Ah! Abi be, umutlandırdı. Bir umutlandırdı. Bir selam aleyküm dedi. Dedi. Ama bekle. Çevir kasacağız kanka.